Bu aralar ellerim hep üşür benim. Doktor kansızlık der, ben sensizlik derim. Bu yüreğe bu kadar acı fazla dersin bazen kendine. Ama hata bizde. Küçücük bir yürekle kocaman sevmek ne haddimize. Biliyorsun, bizim her türlü yalnızlığımız yeni bir dil olacak yarın. Oysa Allah sevdiğine kavuştursun diyen hiçbir dilenciyi boş geçmemiştim ben. Bazen diyorum ki onu kafama takmamalıyım. Sonra da diyorum ki önce kalbimden atmalıyım. Öyle bir çık ki karşıma, her baktığımda ilk defa görüyormuşum gibi, az kalsın ölüyormuşum gibi hissedeyim seni. Bırakmak, bırakılmak demeliyim. Durmadan yer değiştiriyor anlamlarda. Ben ki bir boşluk kadar büyümüşüm bu yüzden. Sanki kış aylarında bir uçurumda. Ve mutluluk bir kibrit çöpü, artık ne kadar yanarsa. Bana kalbimdesin deme. Bilirsin kalabalık yerleri sevmem. Kısa bir gülümseme yürüdü dudaklarından. Benim dudaklarıma da geçti. İnsanın insana verebileceği en değerli şey yalnızlıktır. Sevmelerin ustasıyız, güzel şaşkınlıkların. Önce yüreklerimizi alıştırmışız buna, sonra kafalarımızı. Ki bu yüzden içimiz hiçbir zaman yoksul değil, yoksul olmadı. Gitsem de her yerde biraz vardır. Hatırda zamansız bir plak, bir otel kapısı, biraz istasyon. Vardır o seninle birlikte olmak. Buluşur çok uzaktan ellerimiz ve nasıl göz gözeyiz ansızın bir infilak. İnsanın insandan başka dayanağı yok. Yalnızlık bile başka insanların varlığı bilindikçe bir anlama kavuşuyor. Bakmayın etrafımda çok insan olduğuna, sırılsıklam yalnızım aslında.
Ne gelir elimizden insan olmaktan başka? Kimsenin öldüğü yok, yaşadığı da, herkes biraz var o kadar. Bazen arkana bile bakmadan gitmek istersin. Öyle her şeyi bırakmana falan da gerek yok. Anıları bırakabilsen yeter. Sanırım hiçbir şeyin öyle pek tamamlanmadığı bir çağda yaşıyordum. Ve bütün eksik kalmaların sessiz ve ünü olmayan bir tanığıydım ben. Ama biz dağınık kaldık. Sevgimizle, sevgisizliğimizle, mutluluğumuzla, mutsuzluğumuzla, özlemlerimizle, yitikliğimizle, her neyse, her neyse. Sedef kalkmalı bir tramvay geçiyor yakınımızdan. İnce bir org sesi sürükleyerek, benekli bir örtü çekiyor üstüne dünya. Hepimiz kayboluyoruz. Doğasın sen, doğasın. Yarat beni yeniden. Ey yalnızlığımı kuşatan yalnızlık. Bir mektup, bir telgraf alıntısı değil, unutulmuş bir sevdadır kapısını çalan. Bugün de başlamayı unutuyoruz. Herkes birbirine bakıyor. Bulan bulana kendini. Sanki hiçbir şey uyaramaz içimdeki sessizliği. Ne söz, ne kelime, ne hiçbir şey. Susmanın su kenarındayız bugün. Ne kadar sevgiyle konuşsak korkuyoruz göz göze gelince. Sormayın artık her gün nasılsın diye. Nasılsa adet olmuş iyiyim demek. Kötüyüm ben, hem de çok. Kime ne? Niye olmalı öyleyse? Aşk mutlu bir sürgünlükse. Ben sanki bir gazetenin hiç okunmayan yerlerindeyim. Çıkmazlarda üst üste birikmiş ufuklar kadar derindim. Sanki hiç kimselerin kullanmadığı bir gün kalmış bana.
İnsan bazen ağlamaz mı bakıp bakıp kendine? Çünkü sen, sen benim sevmemin başlangıcısın olsa olsa. Değilsek de yakın, birbirimize uzak da sayılmayız büsbütün. Neden aklıma geliyor istasyon büfesindeki duruşun? Hava soğudu, Kasım'ın son günleri. Kar yağacak, bembeyaz olacak unutulmuşluğum. Hiçbir dilde söylenmemiş, hiçbir dilde yazılmamış sözler ve şarkılar içindeyim. Güç iştir çünkü bir tarihi insan gibi yaşamak, bir hayatı insan gibi tamamlamak güç iştir. Sana her zaman söylüyorum, senin yüzünde gülmek var. Bakınca bir yaşama ordusu çıkıyor aydınlığa. Bir çiçek geliyorsun yeraltı çevresinden. Bir kartal gidiyorsun çıplağın ayaklarla. Oysa hep yanımdasın. Seninle her şey yanımda. Kırık dökük de olsa yanımda. Mesela çok sevdiğin bir deniz bile yanımda. O deniz ki aramızda hiç kımıldamadan, erkeğini iyi tanıyan bir kadın gibi yorgun. Sevgiler gönderirdi. Nedense utanırdı da bundan. Gönderir gönderir geri alırdı bir gücenikliği sonra. Yaşamım bir şarkıcının iç çekme anıdır. Beş mevsim yaşarım yılda. Biliyor musun, az az yaşıyorsun içimde. Oysaki seninle güzel olmak var. Bir canavar gibi düşünün isterseniz. Herkes kendi düşündüğüyle kalacak. Ben yorgunum anlamaktan, bir duvar, bir tebeşir gibi yazmaktan, yazılmaktan. Çok uzaklara bakmaktır diyoruz. Durmadan saate bakmak. Ah şu yağmurlar durmasa ya, ne güzel ıslanıyor ilk yaz. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Denize zorla sokulmuş, ağlamaklı bir çocuk gibi. Elbette bir ustalıktır bizim sevgimiz. Mutlu bir yolcu gibi yol kenarındakilere el eden.
Kimse görmüyor bizi. Göremezler ki. Uçup uçup konuyoruz yerlerimize. Bir konfeti demetinden kopmuş gibi. Düşlerimizden saçılmış gibi. Sarılıp gövdesine sımsıkı bir kadın kendini doğurabilir isterse. Nedensiz bir çocuk ağlaması bile çok sonraki bir gülüşün başlangıcıdır. Acılar da acılaşıyor gittikçe sanki. Bir azarlanmayla ölümünü düşünen çocuklar gibi. Gökyüzü gibi bir şey bu çocukluk. Hiçbir yere gitmiyor. Tek ihtiyacım neydi biliyor musun? Bir papatya yaprağı daha. Susarak katlanıyoruz her mutsuzluğa. Saatlendiriyoruz günü. Bölüyoruz dakikalara. Doğanın bana verdiği bu ödülden çıldırıp gitmemek için iki insan gibi kaldım. Birbiriyle konuşan iki insan. Ne çıkar siz bizi anlamasanız da. Bir bakın, uyanıp kalkınca çocuk olmalarım var benim. Uyurken uyandırılmış gibi beni bir sardunya büyüttü belki. Başka değil, yokluğu görmek için kirli Ağustos. Göz kapaklarımı da yaktım sonunda. Ve zaman dediğimiz nedir ki Ahmet abi? Biz eskiden seninle istasyonları dolaşırdık bir bir. Bir sokakta bir aşağı bir yukarı. Saatlerce dolaşanların hemen hemen bildiği amansız bir güceniğim. Sınırsız bir uykusuzluktur böyle her yolculuğum benim. Koşuşan geyiklerle dopdolu ve uçan balıklarla.